Meleğim, bugün bir kez daha hapishane duvarlarıyla çevrildi etrafım. Orada sensiz geçen günlerimi hatırladım. Hem yıllar öncesinde kalmış gibi uzak, hem sanki daha dünmüş gibi yakın. Anneleriyle birlikte orada yaşamak zorunda kalan çocukları görünce ne kadar şanslı olduğumuzu bir kez daha anladım.
Kapının altından sızan ışığı görünce uyumadığını anladım. Ne güzel uyuyor. Niye yatmadın sen hala?
Şimdi yatacaktım. Ne oldu, niye geldin?
Meleğe bakayım dedim. Hem sana iyi geceler dileyim hem de... Lamia. Son günlerde iyice uzaklaştın benden. Hiç yakın olmadım ki diyeceksin ama... hissettiğim başka bir şey. Bir adım daha geri gittin sanki. O çok az gördüğüm gülüşün soğuk. Gözlerinde belli belirsiz bir öfke. Aramızdaki mesafe gittikçe büyüyor Lamia. Niye? Bir şey mi oldu? Bilmeden seni kırdım mı?
Bir şey olduğu yok. Size öyle geliyor. Yok bir şey.
Nimet'le Antalya'ya gidiyorum diye niye bozuldun bu kadar?
Kaç kere söyleyeceğim, bozulacak ne var ki?
Tamam, tamam. Kızma. İyi geceler.
Sana da.
Nimetten nefret ediyorum. Nimetten nefret ediyorum.
Cavidan hayatından vazgeçmeye kalktı Kenan. Evliliğindeki başarısızlık onu holdingin penceresine çıkmaya kadar götürdü. Allah'tan zamanında yetiştik. Aslında size çok ihtiyacı var.
Hı, Nimet geldi. Havaalanına onun arabasıyla gideceğiz. Hadi kaçıyorum ben.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Meleği öp benim için, tamam mı?
Günaydın.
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 Hazır mısın Cemil?
Evet, çıkabiliriz.
Paşam yok mu?
O çok erken gitti.
Hadi o zaman biz de gidelim. Yolcu yolunda gerek.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle, Allah işini rast getirsin.
Sağ olun.
Geliyorsun herhalde.
Ha?
Uzun zamandır baş başa kalamıyoruz.
Evet.
Bir gün ayarla da sinemaya gidelim, olur mu?
Tamam, gideriz.
Valiziniz.
Sağ ol.
Ben alayım Cemil Bey.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Sağ ol Nazım.
Lamia'cığım.
Hiç öpmeyeyim, nezleyim.
Aman dikkat et, çocuğa bulaştırma.
Ediyorum.
Hoşça kal canım. Dikkat et kendine.
Merak etme.
Gittiler mi?
Hı. Meleği hazırlayayım da biz de gidelim.
Gidelim bakalım. Aslında başım çok ağrıyor bugün. Bir yere gidecek halim yok ama.
Gelme istersen.
Olur mu canım? Yalnız gitme demiş kocan.
Senin hasta olduğunu bilse demezdi.
Dur, ilaç alayım ben, belki geçer.
Sıkıntıya sokma kendini. Ben giderim, ne olacak? Sen ilaç al yat. Ben Meleği bırakıp geleceğim hemen.
Tamam o zaman.
Ben Meleği hazırlayayım.
Tamam kızım.